İstanbul'da Arap İslam dünyasına yönelik Doğu Türkistan'daki Müslümanlar sistematik soykırım temalı uluslararası bir sempozyum gerçekleştirildi. Uluslararası İlişkiler Akademisi ve Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği, İslam ve Küresel İlişkiler Merkezi işbirliğiyle organize edilen sempozyum dört Ocak'ta İstanbul'un Yeni Bosna semtindeki bir otelde düzenlendi. dört saatlik Arapça seminere her kesimden araştırmacılar, akademisyenler, politikacılar ve gazeteciler katıldı. Petrol zengini Orta Asya ülkesi Kazakistan'da akaryakıta gelen zamlarla birlikte pazar gününden beri ülkede devam eden protesto gösterileri sonrasında hükümet istifa kararı aldı. Fakat Tokayev'in OHAL kararı ve fiyatlara müdahale etme hamlesine rağmen göstericiler sokaklarda protesto gösterilerine devam etti. Tokayev'in açıklamalarından kısa bir süre sonra ise Kazakistan hükümeti istifa kararı aldı. İsveç, Rusya, Çin ve İran'dan gelen propagandaya karşı psikolojik savunma ajansı kurdu. Yeni teşkilat dezenformasyona karşı koymak ve olası operasyonlar karşısında nüfusun direncini artırmakla görevlendirildi. Ajansın kırk beş çalışanı ülkenin psikolojik savunmasını güçlendirmek için hem İsveç Silahlı Kuvvetleri hem de medya, üniversiteler ve merkezi hükümet gibi sivil toplum unsurlarıyla birlikte çalışacak. Çin'in on altı milyon nüfuslu Xi'an kentinde yirmi üç Aralık'tan beri karantina altında tutulan halk gıda sorunları yaşarken çareyi gıda karşılığı eşya takası yapmakta buldu. Sosyal medyada ortaya çıkan görüntüler kamuoyunu ayağa kaldırdı. Koronavirüs salgınıyla mücadele için sert önlemler uygulayan Çin'in bir nokta yedi milyon nüfuslu Yuzhou kentinde üç koronavirüs vakası tespit edilmesi üzerine kapanma kararı alındı. A B D yönetimi Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'nin Sırp üyesi Milorad Dodik'i yolsuzluk yaptığı ve Bosna Hersek'in istikrarıyla toprak bütünlüğünü tehdit ettiği gerekçesiyle yaptırım listesine aldı. Hazine Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Dodik'in devlet yetkilerine el konulması çağrısında bulunarak ve paralel kurumların oluşmasını harekete geçirerek Bosna Hersek'te devlet kurumlarını zayıflattığına işaret edildi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Al Nahyan ve Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı ile Rusya'nın Ukrayna sınırına askeri yığınak yapmasını ve diğer bazı gelişmeleri görüştü. Japonya ve Güney Kore, Kuzey Kore'nin balistik füze denemesi yaptığını bildirdi. Japonya Savunma Bakanı balistik füze olduğu görünen unsurun Kuzey Kore'nin iç bölgesinden doğu yönüne doğru fırlatıldığını belirtti. Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı füze denemesinin yerel saatte sekiz on sularında gerçekleştiğini ve bölgesel durumun A B D ile işbirliği halinde izlendiğini bildirdi.